Merhaba, ben Dilara Yıldırım. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Türk Halkbilimi Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüzün amacını kısaca doğumdan ölüme kadar insanların yaşantısında yer alan maddi ve manevi tüm kültür ürünlerini bilimsel olarak araştırmak, derlemek, sınıflandırmak, incelemek ve toplanan tüm bu verileri halkın yararı doğrultusunda kullanmak şeklinde tanımlayabiliriz. Gerek iş olanakları, gerekse akademik ilgi alanları açısından kişiliğime en uygun alan olduğunu düşündüğüm için bu bölümü tercih ettim. Bölümde almış olduğumuz dersleri teorik ve uygulamalı dersler olarak iki grupta ele alabiliriz. Teorik dersler kısmında halk biliminin kuramsal tarihi veya kültür araştırmaları için derleme ve araştırma yöntemlerine odaklanan birçok ders bulunmaktadır. Uygulamalı derslere gelindiğinde ise halk mutfağından anlatıların icrasına kadar bu derslerin geniş bir yelpazeye yayıldığını söyleyebiliriz. Ulusal düzeyde Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olarak staj yapma imkanı bulunduğu kadar uluslararası düzeyde de UNESCO gibi büyük ve köklü kurumlara kadar yayıldığını söylemek mümkün. Diğer taraftan bu bölümden mezun olan öğrencilerin edebiyat öğretmeni olma imkanları doğrultusunda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak öğretmenlik stajı yapabilme imkanlarının olduğunu söylemek mümkün. Türk Halkbilimi bölümünden mezun olan öğrenciler lisans yıllarında almış oldukları formasyon eğitiminden sonra Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni olabilirler. Bunun yanı sıra Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olarak folklor araştırmacısı olarak görev yapabilirler. Başka bir açıdan aldıkları eğitim sonucunda örneğin Yunus Emre Enstitüsü gibi kültürü yurt dışında tanıtmayı hedefleyen kurumlarda görev alabilirler. Tercihe bağlı olarak akademik uzmanlığa yönelip üniversite bünyesinde akademisyen olarak çalışmalarını yürütebilirler. Sosyal bilimler alanında uzmanlaşmak isteyen, dünyanın gidişatını iyi okuyan, kültür alanına ilgi duyan aday öğrenciler bölümümüzü tercih edebilir.